Merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us oynuyoruz. Among Us oynuyoruz ama bugün, şimdi değil ama bugün canlı yayın yapacağım. Eğer daha fazla kişi beni izlerse hadi başlayalım. Online. İşte öyle bir oyun bulayım. Hangi oyun? Herhangi bir oyun olabilir. Girdik bakalım. Girdik. Benim iki petim var. Dans ediyorum. Oo!
Ama yazdırır mısın?
Yaz. Aha, hadi iki girmişim. Tamam, o zaman ben. Boş ver, boş ver, boş ver. Boş ver. Boş ver. Benim çok iyi bir saklanma yerim var zaten. Bakın görünüyor. Yanımdan geçti. Saklambaç oynuyorum. Hayır. Hep çok yaklaşıyor ya bana. Ve birisi öldü. Hayır. Tamam. İkinci kişi bu. Neyse ki ben çok iyi bir saklanma yerindeyim. Ya bak beni gözüktürüyorsun. Ne yapıyorsun? Ben böyle burada rahatım. Hayır, beni buldu. Petimin yüzünden. Artık petim pişti. Neyse, devam edelim. Poster. Seni takip ediyordu acaba. Acaba imposter olacak. Oha, orada niye bu? Ya benden çaldılar. Fikri benden çalıyorlar hep zaten.
D, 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 D. Çok değişik ya. Neyse ki imposter. Neyse ki biz öldük. İnşallah uzatma olmaz. İnşallah uzatma olmaz. Ya uzatma oldu. Ve ben de sıkıldım. Neyse devam edelim. Zaten devam edecek hiçbir şey yok. Uzatma ne zaman bitecek? Kaybediyoruz, kaybediyoruz. Yok, kazanıyoruz. Kazanıyoruz, kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Ve kazandık arkadaşlar. Devam. Buraya gel. Bu perfect. Başlıyoruz direkt. Ben ve hiç kimse ve bilmem ne. Bakalım kim impostor. Lava adam impostor. Ay, petimi kaldırmıyorum. Kaç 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 kaç. Oha, direkt. Ya. Saklanmaya çalışmayacağım daha böyle. Çünkü artık herkes o yeri biliyor. Ya bak işte benden çalıyorlar. Kendi imposter sanıyorum. Kaybettik ama. Herkes orada saklandı artık. Serverdaki herkes biliyor o saklanma yerini. Benim sayemde. O yüzden o da kötü. Ama petim kalmadı.
Bay bay. İnşallah seni hiç bir daha görmem. Hadi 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 da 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 di ya do da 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 di. Başlıyoruz. Herkes oraya gidiyor. Ben de salakça orada olmayacağım. Yaklaşınca bana hemen gideceğim. Ya çok korkuyorum. Hayır. Kaç. Lan. Niye bu imposter her yerde? Hayatta durmam lazım. Kaç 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 kaç. Aa! Oha!
Orada impostor var. Hayatta duracağım. Hayatta duracağım. Hayatta duracağım. Woohoo! Hayatta durdum. Çok mutluyum. Hadi devam edelim. De, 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 de. Direkt başlıyoruz. Ben arkadaşımla oynayınca bu oyunu ve hep şş deyince ben impostor oluyorum. Çok değişik gerçekten. Ay çok yandık. Yanmadık o kadar da yandık. Hadi devam et. Kaç. Arkadaşlar hiç bana da bile gelmedi. Hacker. Ay. Şuraya bakacağım. Bu hala.